Hamas yaklaşık 3 hafta önce Aksa Tufanı operasyonuyla İsrail'e bir saldırı düzenledi. İsrail bu saldırının ardından misliyle cevap vererek Gazze ve Filistin'de bulunan sivilleri, hastaneleri, okulları vurdu. Kocaeli bu yaşananlar hakkında ne düşünüyor?
Şu anda insanlık suçu. Vahşet, soykırım. Yani Müslümanlar zamanında bir araya gelmedi, birlik etmediler. Bütün Allahu Teala petrolü, doğalgazı, bütün yeraltı kaynaklarını, altını, bakırı hepsini Müslüman ülkelerine verdi. Ama Müslümanlar kafirlerden birlik ettiler. Bu Allah'ın verdiği nimetleri kafirlere peşkeş çektiler. Ondan dolayıdır ki Allahu Teala bir ceza veriyor. Yani bir ceza veriyor. Burada bir ceza. Çünkü sen Müslümansın. Müslüman olarak sen bu doğal kaynaklarını kafirlere peşkeş çekemezsin. Sen az kalırsan kendin yapacaksın. Helikopterini kendin yapacaksın, uçağını kendin yapacaksın, topunu, tankını hepsini kendin yapacaksın. Sonra yapamazsan Müslüman ülkelerden birlik yapacaksın. Şu andaki Allah'ın verdiği bir zulümdür. Ama Müslümanlar da zannetmesinler ki yatmışlar aşağı oraya sahip çıkmaylar. Bir gün onların da başına gelecek. Burada herkes elini taşın altına koyacak, gerekirse şehit verecek, gerekirse zayiat verecek ama o Müslümanları kurtarmaya çalışacak.
Öncesinde İlber Ortaylı Hoca da söylemişti. Filistin toprak satmıştı İsrail'e. Yani geleceği göremeyen bir topluluk, geri kalmış bir topluluk. Yani sadece Müslüman olmayla olmuyor tabii. Kültür önemli. Şöyle bakıyorum. Hani Recep Tayyip Erdoğan'ın olaya bakış açısı benim hoşuma gitti. Hani biz bu toplara girmemeliyiz. Devlet Bahçeli 24 saat falan süre veriyorum diyor da hani pek bir önemi yok benim için. Hani benim gözümde öyle. Hani biz sadece izlemeliyiz. Hani biz bir can kurtaran değiliz. Her başı yananın feryadına biz koşamayız. Yani bizden başka çok Müslüman ülke var. Say say bitmez. Yani her şeye biz koşamayız.
Dibe inmeden zirveye ulaşılmadığı için bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Hadislerle, ayetlerle de sabit. Yani onların azgınlıkları olacak ki ebedi cehenneme müstahak olsunlar. Cennet de boş değil. O yüzden bunun olması gerekir. Yani yücelerin yücesi en merhametli olan Allah Celle Celaluhu olduğu için evet zulüm elimizden bir şey gelmiyor. Sadece işte kınıyoruz, dua ediyoruz. Ben Rabbime diyorum ki Allah'ım bizim ne yapmamız gerekiyorsa bizi ona yönlendir. Senin doğruna ulaştır. Bir de hadis de okuyorum. Kur'an-ı Kerim mealleri okuyorum. Şu an okumadığıma kendime kızıyorum, nefsime. Burada kimseyi suçlamak babında değil. Herkese de öneririm meal okusunlar. Çoğu şeyler İsrailoğullarına gelmiştir.
Zulüm had safhada olup bize bir kurtarıcı yok mu deyip hadisten esinlenerek o kurtarıcının gelmesi gerekir ki bunların olması gerekir. Allah Celle Celaluhu çok büyük. İnanıyorum ki müminin çok güzel temiz niyet ve dualarıyla ben dilemedikçe asla hiçbir şey olmaz diyor ya Rabbim. O bir şeyleri diliyor ki böyle oluyor. Bunlar da boş değil. Evet, çok üzülüyoruz, ediyoruz, kınıyoruz, dua ediyoruz. Gafletteyiz de biraz, miskinliğimiz de var. İnşallah çok güzel o nurumu Saf suresi 8. ayetinde diyor ki ben o nurumu tamamlayacağım. Biz buna inanıyoruz. Rabbim kazanacak. Güzel ordularını yollayacak ve o nurun içinde güzel bir şekilde, nurlu bir şekilde, doğru bir şekilde o nura ulaşmayı nasip eylesin Yüce Rabbim. Olması gerekir. Ama Allah Celle Celaluhu gerçekten o müminlerin, o yetimlerin, o kadınların, o mazlumların ahını diyor ki en iyi plan yapıcısı, en iyi diyor tuzak kuranların en iyisi benim diyor Rabbim. Kendini övüyor Yüce Rabbim. Övmeye, övülmeye, övgüye tek layık varlık olan Rabbimdir. En güzel tuzağı kurup çok güzel bir şekilde Müslüman, mümin kullarıyla, dost kullarıyla bizim onu nasıl bertaraf etmemiz gerektiğini o yönlendirecek bize. Ümitliyiz Allah'ın izniyle.
Müslümanlar olarak çok üzgünüz. Filistin'de yaklaşık 5000 sivil katledildi terörist İsrail tarafından. Tabii bu ilk değil, sonda olmayacağını biliyoruz. İnşallah bir an önce sivillerin ölmeyeceği bir savaş takip ederler diyeyim. Bizim değerlendirmelerimiz Türkiye'de gene elimizden gelince insanların dikkatini çekmek, bu yöne çekmek, biraz daha insanları bu durumda açıklığa kavuşturmak oluyor. Artık kınamanın ötesine geçmemiz lazım. Bunun şuurundayız, bunun farkındayız ve bunun zamanının geldiğini düşünüyoruz. Yine Hamas'ın da açıklamalarına bakacak olursa onlar da aynı şekilde düşünüyor. Müslümanlara çağrıda bulunuyor. Bizi oraya çağırıyorlar. Orada şu an Müslümanlara karşı, Filistinlilere karşı bir soykırım var. Bu soykırımı insanlığa kesinlikle duyurmamız lazım.
Yaşananlar gerçekten çok üzücü. Yani biz de üzülüyoruz biz Müslüman olarak. Yani Müslüman da olmanıza gerek yok. Ya dünya bunu görüyor. Gene de neden durdurmuyorlar bilmiyorum. Yani Siyonist bir devlet İsrail. Herkes de bu Siyonist devlete çalışıyor resmen. Hiç kimse de yardım etmiyor Filistin'e. O kadar insan. İnsanlar hastaneleri bombalıyor ya. Bu kadar olabilir mi yani sizce? Çok üzücü bir durum. Yani başka diyecek bir şey yok. Elimizden keşke bir şeyler gelip de yapabilsek yani. Ancak yapacağımız dua etmek ya da bunlara beddua etmek yani.
Vallahi çok üzüntü içerisindeyiz. Yani vicdanımız zaten kabul etmiyor. Kendi çocuklarımızı görüyoruz, kendi ailemizi görüyoruz, etrafı görüyoruz. İnanın çok kötü durumdayız. Yani vicdanen çok rahatsızız. İnşallah düzelmesi için Çaba sarf edilmesini istiyoruz. Bizim üstümüze de bir düşen görev varsa da yapmaya hazırız. Ki geçen hafta da sivil toplum kuruluşları olarak yürüyüş yapıldı. Onlara da katıldık. Bilmiyorum, biz aslında kendimizden bekliyoruz biraz. Başkasından beklememek gerekiyor. Kendi devletimizden bekliyoruz. Kendi başkanımızdan bekliyoruz. Keşke başkanımız bir hareket etse, bize bir hareket gösterse de yapsak.
Bir kere İsrail'i ve yandaşı Amerika'yı nefretle kınıyoruz.